Oyuna girmeden önce kontrol ayarlarımı değiştirdim. Bakalım ne olacak. Okey okey. Şimdi nasıl yani? Baka girdim. E bak. Şimdi hileli kontrolleri öyle kontrolün anasını.
Bu içerik bizden çıktı. Hiç
Ya kapat sen ağzını. Baba kurban ne yapıyor? Ana! Ne oluyor lan? Oy baba 1 vs 2 nerede? İlk kontrol, ilk sprey kardeşim. Evet. Geldiler valla. Oy, nasıl yani? Oy ya te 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 te. Kardeşim gel buraya. Oy, mermi attırmıyor zaten baba. Da pompa ki babacım, pompa ki, hayır. Gelin buraya. Kaç kaç. Ya ama oha.